Song time, şarkı zamanı. Listen, dinleyin, to the song, şarkıyı, and ve complete, tamamlayın.
Unit 1. Song Time. Track 1.3. Listen to the song and complete.
Wake up early.
Erkenden kalkın.
It's 6:50.
Saat 6:50.
Eat and get ready.
Yiyin ve hazırlanın.
Say bye to your mommy.
Annenize hoşça kal deyin.
Visit your grandparents.
Büyük anne ve babanı ziyaret et.
Run their errands.
Ev işlerini yap.
Take care of the rabbits.
Tavşanlara bak. Tavşanlarla ilgilen.
Give them carrots.
Onlara havuçlar ver, havuç ver.
Write your diary.
Günlüğünü yaz.
It's 9:40.
Saat 9:30.
Are you sleepy?
Uykulu musun? Uykun mu var?
Your bed is ready.
Yatağın hazır. Project time, proje zamanı. Ask, sorun, and ve answer, cevaplayın, as gibi, in the example, örnekteki. Complete, tamamlayın, the chart, tabloyu, grafiği, with ile, your, sizin, and your friends, arkadaşınızın, after, sonra, school, okul, activities, etkinlikler. Play football, futbol oynamak. Read a book, kitap okumak. Do homework, ödev yapmak. Brush teeth, dişleri fırçalamak. Play basketball, basketbol oynamak. Have rest, dinlenmek. Play computer games, bilgisayar oyunları oynamak. Go to bed, yatmak.
What do you do? Ne yaparsın? At 4 o'clock, saat 4'te, after school, okuldan sonra. I play football. Futbol oynarım. Tabloya göre bir örnekte biz yapalım. I play basketball. Basketbol oynarım. I read a book. Bir kitap okurum. Check, kontrol edin. Yourself, kendinizi. At the end of, sonunda, of, nın, this unit, bu ünite. I can describe, tanımlayabilirim, açıklayabilirim, tarif edebilirim. What, şey, ne, people, insanlar, do, yapmak, regularly, düzenli bir şekilde. I can tell, söyleyebilirim, the time, zamanı, saati, and ve dates, tarihleri. Put, koyun, a tick, bir tik, if you can, yapabiliyorsanız. Put a cross, bir çarpı koyun, if you can't, yapamıyorsanız. If you can't, eğer yapamazsan, ask, sorun, your teacher, öğretmeninize, peer, yaşıtınız, akranınız, for help, yardım için, or ya da revise, gözden geçirin, the unit, üniteyi. Write, yazın, the time, zamanı, saati. It's quarter to five, 5'e çeyrek var. It is 12, saat 12. It is half past three, saat 3.30. It is quarter past ten, saat 10'u çeyrek geçiyor. It is quarter to five, saat 5'e çeyrek var. It is quarter past one, saat 1'i çeyrek geçiyor. Draw, çizin, the time, saati. It is 20 to 2, 2'ye 20 var. It is quarter past four, saat 4'ü çeyrek geçiyor. It is 9 o'clock, saat 9. It is five past seven, saat 7'yi 5 geçiyor. It is 10 to 12, saat 12'ye 10 var. It is half past five, saat 5.30.
Look at, bakın, Joe's, Joe'nun, daily, günlük, routines, rutinlerine, günlük yaptığı işlere, and ve make sentences, cümleler oluşturun, according, e göre, to the chart, tablo, çizelge. Routines, rutinleri, yaptığı işleri, time, saati. Routines, günlük, her günkü işler anlamına gelir. Go to school, okula gitmek. Lessons start, dersler başlar, derslerin başlaması. Have lunch, öğle yemeği yemek. Lessons finish, derslerin bitmesi. Play tennis, tenis oynamak. Attend drama club, drama kulübüne katılmak, tiyatro kulübüne gitmek. Rest, dinlenmek. Do homework, ödev yapmak. Joe goes to school. Joe okula gider. At 8:15, 8'i çeyrek geçe. His lessons, dersleri, start, başlar, at 8:30, saat 8.30'da. He has lunch, öğle yemeğini yer, at 10 past 12, 12'yi 10 geçe. His lessons, dersleri, finish, biter, at 20 to 4, 4'e 20 kala. He plays tennis at 4, saat 4'te tenis oynar. He, o, attends, katılır. Drama club, tiyatro kulübü, at 5, saat 5'te. He rests, o dinlenir, at 6:30, saat 6.30'da. He does, o yapar. His homework, ödevini, at 8:15, 8'i çeyrek geçe. Complete, tamamlayın. The text, metni, with, ile, the suitable, uygun, verbs, fiiller, below, aşağıdaki, according to, e göre, the pictures, resimler. There is, vardır, an extra one, fazladan bir tane. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Start, başlamak. Visit, ziyaret etmek. Finish, bitirmek. My homework, ödevimi. Have lunch, öğle yemeği yemek. Take, almak, götürmek. Play football, futbol oynamak. Wake up, uyanmak. Run errands, ayak işleri, günlük işleri yapmak.
Şimdi bu kelimeleri boşluklara uygun bir şekilde yerleştirelim. I'm Mustafa. Ben Mustafa. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. At Atatürk Secondary School. Atatürk Ortaokulu'nda. I wake up at 7 o'clock. Saat 7'de uyanırım. Then sonra I have breakfast. Kahvaltımı yaparım. And ve get dressed. Giyinirim. My lessons, derslerim, start, başlar, at 20 past 8. 8'i 20 geçe. I play football. Futbol oynarım. In the school garden. Okul bahçesinde. At break time. Teneffüste, mola zamanında. I have lunch at noon. Öğleyin, öğle vakti, öğle yemeğini yerim. My school, okulum, finishes, biter, at quarter past 3, 3'ü çeyrek geçe. I visit, ben ziyaret ederim. My uncle, amcam, dayım. Mehmet, Mehmet'i. After, sonra, school, okul. After that, bundan sonra. I take a traditional folk dance course. Geleneksel halk dansı kursuna katılırım. Traditional, geleneksel, folk dance, halk dansları. Course, kurs. I finish my homework. Ödevimi bitiririm. Before, önce, dinner, akşam yemeği. I go to bed, ben yatarım. At 10 o'clock, saat 10'da. My visual dictionary, benim görsel sözlüğüm. Draw, çizin, the pictures, resimleri. Of, nın, the new words, yeni kelimeleri. In the unit, ünitedeki. Then, sonra, write, yazın, the meanings, anlamlarını, under, altına, the pictures, resimlerin. Wake up, uyanmak. Rest, dinlenmek. Run errands, ayak işleri, ev işleri yapmak. Take a nap, şekerleme yapmak, kestirmek. Do homework, ödev yapmak. Help dad, babaya yardım etmek.